Yine hem oyunculukta hem eğitmenlikte çok kıymetli bir isim sevgili Kahraman Sivri. Plastik cerrah Ali Kaan Memiş bizlerle birlikte ilerleyen dakikalarda olacak. Fashion Art Prodüksiyon'un kurucusu sevgili Mesut Büyüksofuoğlu alkışlarınızla. Oyuncu koçu Ayda Kaymak. Moda fotoğrafçısı İlhan Safrantı. Kıymetli modacı Turan Aksoy, alkışlarınızla efendim. Selamlarını ve sevgilerini bizlere gönderdi. Üçüncü etap Grand Model of Türkiye'nin de ana sponsoru Konfotura'da Ali Onaran ve Eda Onaran çiftine bir alkış alalım. Organizasyon dünyasının çok kıymetli isimlerinden sevgili Mustafa Bozkurt, Bay Mustafa. Koreografımız tabii ki sevgili Asil Çağ Beyefendi, alkışlarınızla. Yine yola beraber çıktığımız, birlikte yürüdüğümüz hem yönetmen aynı zamanda da Mood Medya'nın imtiyaz sahibi sevgili Burak Akan. Ve yapımcı.